Sevgili Big T V izleyenler, yeni bir gündem programından hepinize merhaba. Bugün gündeme Türkiye'de kapalı olan tek sektör düğün sektörünü taşımak istedik. Sadece düğün mekanları değil, düğün mekanlarında hizmet eden ses ışık firmaları, organizasyon firmaları, süslemeciler, fotoğrafçılar, müzisyenler, birçok insan şu anda işsiz ve ofis ve kira yükünün altında eziliyorlar. Kira deyip geçmeyin, İstanbul'da bir düğün mekanının kirası elli bin ila iki yüz bin T L arasında değişiyor. Dolayısıyla ciddi bir süre iş yapmayınca bu büyük bir yük haline geliyor. Koronaya sadece düğünler mi sebep diye vatandaşımıza sormak istedik. Düğün mekanları kapalıyken eğlence yerleri, gece kulüpleri, restoranlar açık, aynı samimiyette oturuyor insanlar. Burada acaba vatandaşımız ne düşünüyor? İsmail şimdi Kadıköy'de ve ona dönüyoruz. İsmail merhaba, nasılsın?
Teşekkürler İsmail Akkoç, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bugün düğünlerle ilgili bir röportaj dizin oldu. Nasıl geçti? Nedir Kadıköy'de durum? İnsanların yaklaşımı nasıl? Koronaya bir tek sebep düğünler mi? Ne diyorlar bu sorunun cevabına?
İnsanlardan düğünler hakkında çok farklı yorumlar aldık. İstersen şimdi bunların hepsini hep beraber izleyelim. Koronanın yayılması düğünlerle alakalı mı sizce?
Valla kesinlikle ben düğünlerle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ee, çok şey, çok farklı bir zihniyet var aslında. Yani bugün siz insanlara sosyal mesafeden bahsediyorsunuz ama e, Ayasofya'da aynı anda beş bin kişi, on bin kişi, on beş bin kişi namaz kılabiliyorsunuz. Tabii ki e, yapılabilir bunlar, dini görevler, dini şeyler ama böyle bir süreçte bunun kesinlikle yapılmaması gerekiyordu bence. Yani insanlara e, sosyal mesafeden bahsediyorsunuz ama kendiniz böyle bir şey yapıyorsunuz maalesef.
Hem düğünleri iptal ediyorsunuz ama diğer bir tarafta başka faaliyetler, başka sosyal tesisler açık. Yani ya hepsini birden iptal edin ya da hepsi beraber e, belli kurallar çerçevesinde açık olsun. Gerçi düğünlerin açık olduğu dönemde e, hiç dikkat edilmedi. Ben de katıldım bazı düğünlere ve maalesef e, yakın temas içerisinde bulunuldu. Pek sosyal mesafeye dikkat edilmedi ama şu anda diğer ortamlarda da zaten sosyal mesafeye dikkat edilmiyor. Yani bir şey yapılıyorsa eğer ya her şeyi kapsasın, tamamen kapsayıcı olsun ya da hiç yapılmasın. E, çünkü kimseyi mağdur etmeye gerek yok. E, çünkü sonuçta orada çalışan insanlar da var, işletme sahipleri de var. Yani her şey kuralına uygun bir şekilde açılacaksa kuralına uygun bir şekilde açılsın. Kapanacaksa da o işletmeleri destekleyecek şekilde kapansın. Çünkü onların da bir şey, bir takım zararları oluyor. Onları kompanse etmesi gerekiyor. Kapatmaya e, şey, onay veren yetkili mercilerin.
Zannetmiyorum bana göre. Zannetmiyorum ama tabii yan yana gelmekten mütevellit bunların arttığı iddia edilir, söylenir. Fakat benim tahminimce olmaz. Bugün nice kişiler, kuruluşlar var. Hepsi iç içe, yan yanadır. Ama bunu görmek olası değil bugün için böyle şey.
Bence olmuştur çünkü Türk milleti e, koronanın olduğunu biliyor. Dikkat etmeye de çalışıyor ama akrabalarla bir araya geldiği zaman o virüs yokmuş gibi hareket edip sarılıyorlar, beraber oturuyorlar. O zaman da virüs artıyor ve şöyle bir şey var. Düğünde mesela virüs kapan biri çevresindeki insanları söylemiyor, söylettirmiyorlar. Yani o konuda e, düğünlerin yasaklanması bence iyi oldu.
Gerçekten düğünlerin yasaklanması hakkında bir- genel bir fikrim yok ama hani bence yasaklanmasına gerek yok.
Başka mekanlarda başka şekilde yine insanlar iletişim halinde, temas halinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani e, çok bu işin azaldığını düşünmüyorum açıkçası. Hala devam ediyor.
Peki sizce düğünlerin yasaklanması doğru oldu mu?
Bence doğru olmadı. Yani insanlar farklı şekilde yine temas halinde. O yüzden hani e, yine devam ediyor etkisi.
Kesinlikle yani hani belki çok böyle az bir ihtimal söz konusu olabilir ama baktığınız zaman burası Bahariye Caddesi, yani insanlar hep bir arada, kalabalık. E, bakıyorsun Beşiktaş Çarşı aynı şekilde aynı yoğunlukta. Yani bu mümkün değil yani bugün e, orada da aynı şekilde aynı önlemi, aynı tedbiri alıyor insanlar zaten.
Abi her yer bütün eğlence mekanları açık. Düğün salonları neden yasaklanıyor? İnsanlar onca kira ödüyor. Bence kötü oldu abi.
Evet, Kadıköy'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar İsmail Akkoç.
İsmail, teşekkür ederim aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi vatandaşlarımız virüsün yayılmasının sadece düğünlerle ilgili olmadığını, diğer eğlence merkezlerinde de bu virüsün yayılabileceğini söylüyorlar. Bu arada düğünler yasaklandığından beri vaka sayısını takip ederseniz açıkçası çok fazla bir azalma yok. Tam aksine artış var. Bu arada düğün sektöründe çalışan birçok insan bir an evvel işlerine dönmeyi ve evlerine ekmek götürmeyi sabırsızlıkla bekliyor. Bir gündem programının daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.